Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar hepinize. P U B G Mobile'de bugünden itibaren tüm silahların hassasiyetleriyle alakalı video atmak istiyorum arkadaşlar. Keskin nişancılar, işte normal nişancı tüfekleri, tabancalar, yani bütün silahlar hakkında. Ben sadece otomatikler için e, hassasiyet ayarladım ve sniperlar için hassasiyet ayarladım arkadaşlar, ama diğer silahların genellikle hepsini otomatikler için olan hassasiyeti kullanırken e, sniper tüfeklerinde, yani keskin nişancı tüfeklerimizde de sniper için olan hassasiyet ayarımı kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle size bir hassasiyet ayarlarımı göstereyim. Hatta kontrolleri de şöyle bir göstereyim. Kontrollerim bu şekilde. Diğerlerine de kopyaladım ben. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir kodu size göstereyim. Sonra hassasiyetlerde de böyle arkadaşlar. Ekran, jiroskop. Bunların hepsi burada. Ayrıca diğer tarafta da gelişmiş ayarlarda keskin nişancı tüfekleri için burada gördüğünüz gibi sniperlar için. Diğerleri için de aynı arkadaşlar. Burada hepsi, hepsi M yirmi dörde göre ayarlı bunların hepsi. M yirmi dörde göre kopyaladım bunları da. Şöyle başla diyelim. Birinci zorlukta düşman seviye iki başlık ve zırh giyer. Ayrıca daha az hasar verir. İkinci zorlukta düşman seviye üç başlık ve zırh giyer. Ayrıca makul seviyede hasar verir. Kol ve bacaklardan, kol ve bacaklar hasar almaz. Yani botların kol ve bacakları hasar almıyor. Üçüncü zorlukta da düşman seviye üç başlık ve zırh giyiyor. Ayrıca daha yüksek hasar veriyor. Sadece başına isabet eden atışlardan hasar alıyor. Böyle bu arkadaşlar. Şimdi birinci zorluktan bir başlayalım şöyle. Tüm dürbünleri deneyeceğiz. Sağlam mı geliyorsun? Uy, çok mu hareketlisiniz siz? Tamam, olur.
iki. Şöyle başlayalım tekrar. Ee, şöyle bir şeyi kullanalım. E, holoyu kullanalım bu sefer. Huyt. Buna da şöyle iki x alalım. Şöyle üç x alalım. iki x'ten devam edelim. Başla. Benim hassasiyet ayarlarım keskin nişancı da böyle. Ben keskin nişancı için hassasiyet ayarlarını farklı şekilde ayarladım. Otomatik ve keskin nişancı için. Yani iki çeşit keskin nişancı hassasiyetim var. Bir dakika, ne oldu? Seste bir sıkıntı var. Niye ses gitti ya? Tamam ya, sesi niye kısıyorsun ki? Tamam. Öldü mü o ya? Öldü tabii ki. Tamam, tekrardan başlatalım bir de. Bu sefer üçe devam edelim. Şöyle. Ben çok rahatım arkadaşlar. Bu ayarları bayağı bildiğiniz ilmek ilmek ayarladım. Oy. Yalnız sizden böyle hareketler beklemiyordum. Allah Allah. Biraz daha üç x şöyle deneyelim. Şöyle. Tamam. Tamam. Biraz daha dört x'i denemek istiyorum. Sanki böyle bir garip hissettim de. Sanki böyle tam becerememişim gibi geldi. Devam. Bir tık daha dört x'e devam. Abi bu kadar yakına niye geliyorsunuz ki ya? Sinir oluyorum ya. Sabit olsa ya bunlar işte. Sabit derken hareketli ama şey. Çok dibimize gelmesinler. Belli yerler, belli çizgilerde kalsınlar. Çok saçma oluyor. Çok dibe geliyorlar. Ya da sniperlarda en azından çok dibimize gelmeseler daha mantıklı olur bence. Şimdi sonuçları atla diyorum. Buna sekizi takacağım. Şimdi altıdan devam edeceğim şunda da. E hadi daha sen şu silaha geç. Şimdi şöyle altıdan devam ediyorum.
Abi nasıl tek yemedin? Yemezsin tabi. Nasıl tek yiyeceksin sanki? Sanki tek attım da tek yiyecek. Allah'ım yarabbim. Bak. Çok yakına gelecekler yine ya. Altı ile bir tık daha devam. Oy. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü olmadı. <laughs> Şöyle. Kafamı karıştırıyorsunuz ya. Mesaj atmayın. Ee, biraz da altı x'e devam edeyim. altı x'in kötü olduğunu sanki şey yaptım. Parmaklıkta algılama sorunum var. Daha yeni taktım aslında ama. Neredesin? Zaten bunlar bir seviye olduğu için çok fazla şey yapmıyorlar. Uğraştırmıyorlar. sekiz dürbüne geçelim. Oy. Çok fazla yaklaşmayayım ya. Çok az daha bir sekize geçeceğim. Sonra diğer zorluk seviyelerine geçeceğim. Yelekten iki. iki de ölüyorlar zaten biliyorsunuz ki. Kasktan tek. Böyle arkadaşlar sekizde de. Bunda da işte düşman üç seviye başlık ve zırh giyiyor. Ayrıca makul seviyede hasar veriyor. Kol ve bacaklardan hasar almıyor. Yelekten ve kasktan hasar alıyor. Öyle. Hadi bakalım. Başlayalım. Holo'yla başlıyoruz. Ya da tam yine lazerle başlayayım. Body. Bak. Bacaktan almıyor hasar. iki body. üç body de ölüyor. Böyle. Sonra işte şeyi deneyeyim. Holo'ya şöyle bir geçeyim. bir.
Ne yapıyorsun lan? Deli. Bir. Oy. Gerçekten kötüydü, tam kabul ediyorum. Ama bu da iyiydi. <laughs> Tamam. Böyle. İki. Şöyle üç. Ya da bir dakika, ikiye bir tık daha devam edeyim. Oy, sen ne yap? Ay. Bir. İkide bir. Tamam. Şimdi üçe geçiyorum. Bir. İki. Bir. Yukarıda mısın? Neredesin lan? Ha, evet. Bir. Tam şöyle son sıra atlayalım. dörtte altıyı deniyoruz. Şöyle. İki seviye. Bir. Bir. Şöyle yapalım. Bir tık daha dörtte devam. Ne oluyor lan?
Bir can basayım ya. Can basayım şey. <clears throat> altıya geçeceğim. Lan. Yukarıda da mı vardı? Yine bir altı. Ya bak çık karşıma, çekil karşımdan, çık karşıma ne ya? Dibime gelmeyin ya. Sevmiyorum böyle ya. Uf. Neredeydi diğeri? Sonuçları atla deyip bir tek sekizden devam edip sonra şey yapacağım. üç seviye zorluğa geçeceğim. Şimdi tekrardan lazer ve şeyle holo ile üç seviyeden başlayayım. Şöyle. Bunlar canımıza okuyorlar bu arada. Sadece kasktan hasar alıyor. Sadece kasktan hasar aldığı için arkadaşlar bu da böyle. iki seviye, iki, iki dürbün ve üç. Geç, üçe geçelim. Bu da iki, bu da üç. Lan iki değil mi? Ne yapıyorsun?
Tamam. Ee, şöyle biraz bir can basmak istiyorum ya. Sonra sıkıntı yaratacaklar. Ee, şöyle. Sen de üç vardı. Tamam, sana geçtim. Hemen başla diyeceğim. Hayret, bunlar bugün niye böyle şey yapıyor? Şey yapamıyor. Şey yapıyor değil, şey yapamıyor. Vuramıyor fazla. Oy. Kafam karıştı. Vuramıyor dedim ya, ben kendim vuramadım. Tamam, neyse devam ediyorum. Ee, dörtte kaldım da şunu alta halledelim. Tam üç seviyeye devam edelim. dört. Bunlar şey ilerledikçe, seviye ilerledikçe zorlanıyor, zorlaşıyor tabii. Lan M S mi var? Nasıl ışınlandın sen öyle? Ya abi ya. Tamam, devam edeceğim. dörtte devam edeceğim. Hemen şöyle birkaç başarılı atış yapıp şey yapacağım, bırakacağım. Şöyle. Tam altıya geçelim. Ee, sekize geçeceğim. Ve videoyu sonlandıracağım. Ay. Lan ne oluyor bir an? Bir anda dürbün falan. Cam basayım ya. sekizde bitirip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ya bak gelme bak. Dibime dibine mi geliyorsun? sekiz sekiz x dürbünle bakacağız dedik değil mi? sekiz x dürbünle bakacağız dedik değil mi? Dibime dibime geliyorsun. Terbiyesiz ya. Ne oldu lan? Ha, sanki şuradan bir ufaktan şuradan bir gözüktü. Hı. Geliyor yine. Yine geliyor dibime dibime. <laughs> sekizde bunları bitirmeye çalışalım mı? Zor ama. Amacım zaten burada hassasiyetleri göstermek olduğu için arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan orada? Tamam. Hadi güle güle canım. Bu da böyle arkadaşlar. E, diğer silahların da hepsini böyle tek tek göstereceğim. E, otomatikler, sniperlar falan. Hassasiyetleri bana göre tam iyi arkadaşlar. Hani şu an ısınmadan da oyuna girdiğim için biraz kötü olmuş olabilir şeyler falan. Böyle hareketleri falan tam hareket edememiş olabilirim. E, bu yüzden kusura bakmayın hani sizi rahatsız edecek bir şey olduysa ama bana göre tam iyi, hani çok rahat hareket ediyorum. Siz de arkadaşlar böyle şeylerinizi, dürbün hassasiyetlerinizi burada deneyebilirsiniz. Gayet iyi, hani burada da geri çık antrenmanları falan yaparsınız. Böyle kendinizi daha iyi alıştırabilmek için. Böyle uğraş, uğraşırsınız işte arkadaşlar. Gerçekten çok fazla etkisi oluyor kendinizi geliştirmeniz için. Ben gerçekten kendimi çoğunlukla burada geliştirdim. Özellikle de son zamanlarda. Önceden arena falan oynuyordum. Ambar, arena, hangar falan, yani bunları oynuyordum işte. Ama burada gerçekten kendimi daha çok geliştirdim. Bana çok şey kattı burası. Bayağı hızlanmamı falan sağladı. Ee, inşallah arkadaşlar bu videonun sizlere faydası olur. Hassasiyet konusunda olsun işte. İsterseniz bu hassasiyetleri yapabilirsiniz. İstemezseniz denersiniz. Yani deneyip bırakabilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer silahlarda görüşmek üzere. Bay bay.